Evet, herkese merhaba sevgili dostlar. Yeni bir aya giriyoruz ve bu yeni ay Kasım ayımız yeni ayla bizi karşılayacak. Bu yeni ayda bakalım neler olacak ama öncelikle şunu söylemek istiyorum sevgili dostlar. Aklıma çok iyi pişmiş bir tavuk geldi. Hani çok iyi diyorum ki özellikle neresinden tutsanız dökülüyor. Tak. Değil mi? Ben ne demek istiyorum gayet iyi anladınız. Yani kime dokunsam bin ah işitiliyor. Fakat bu yeni ayda çoğumuz güç istiyoruz. Bu güç için sağlam oturduğumuz yerin değerini ve kıymetini bilmemiz, elimizdeki bir iğnenin beş kuruşun bile kıymetini bilmemiz çok önemli. Çoğumuzun bir dengesinde, duygusal dengesinde sıkıntı var ama bu yeni ayla beraber duygusal dengemiz toparlanacak olarak gösteriyor. Daha duygusal olacağız ve bu duygusallıkta sevgili dostlar ailemize daha çok değer vereceğiz. Geçmişte yapmış olduğumuz hatalarımızdan dolayı kendimizi şöyle bir sarsacağız, bir toparlayacağız. Bu çok önemli. İşimizi koruyoruz. Ruhen yenilenme, kimlere değer verip vermeyeceğimizi daha net bir şekilde ortaya koyuyoruz. Kimlerin gerçekten bizim yanımızda olduğunu daha net bir şekilde koyuyoruz. Tekrar söylüyorum, elimizdekilerin kıymetini bilelim lütfen. Bu yeni ay bizde bitiş ve başlangıçları getirecek. Bu nedir? Beklediğimiz bazı olayların gerçekleşmesi, yeni bir iş, yeni teklif, yeni bir aşk veya evlilikte yaşanmış olan sıkıntı ve sorunların tam anlamıyla bitmesi, yeniden güzel bir oluşum olması. Bakın bu çok önemli. Güzel bir oluşum, değer verme, bir toparlanma. Çok mu kavga ediyorduk? Çok mu maddiyata düşkün olarak hareket ediyorduk? Burada bir toparlanma söz konusu. Çünkü evet, mal canın yongasıdır ama ne önemli? Önce canımız ve ailemiz. Gerçeklik önemli. Bunun içinde kime değer verip vermeyeceğimizi daha iyi anlayabiliriz. Evet, bugün burçlara girelim. Bakalım Kasım'da yeni ayda burçlarımızın ne yapması gerekiyor ya da ne bekliyor burçlarımızı? Hemen başlayalım sizi fazla yormadan. Evet, umutsuzluğu bırakıyoruz.
Kendimizi toparlıyoruz. Bir şekilde ayakta kalmak zorundayız. Koç burcu, bolluk, bereket seninle beraber olacak. Güzel bir değişime gireceksin olarak gösteriyor. Bu değişime itiraz etme. Gelecek olan değişime itiraz etmeden önce sevgiyle kabul edersen büyük bir bolluk ve berekete kavuşacaksın. Yani korkularından kurtul demek istiyor. Geleceğe yönelik olarak endişesel durumlarda bazı insanlara boyun eğiyor olabilirsin. Burada paniklemene gerek yok. Miras veya o tarz herhangi bir durumda söz konusuysa bundan olumlu bir şekilde haberler alacaksın ve yeni kararlar, yeni planlar yapacaksın olarak gösteriyor. Yeni ay Koç'a çok iyi geldi. Boğa burcu. Evet, Boğa burcu tek başına her şeyi yapmaktan vazgeçmelisin. Başkalarından yardım istemek sana çok zor geliyor. Çünkü Boğa burcu onurludur, gururludur ve her işi kendisi halleder. Bunun yerine, yerine başkalarından yardım istemeli ve yolun daha güçlü bir şekilde ilerlemelisin. Bu sana çok iyi gelecektir. Yani yolunda ilerlerken destek ve yardım alacaksın. İnsanlara sorunlarını paylaşıp sorunlarını halletmeleri için bu nedir? Eşinden de destek alabilirsin. Çocuğundan da destek alabilirsin. Aynı zamanda en önemli faktör ne biliyor musun? Başına gelen herhangi bir şeyi hemen tek başına sineye çekip üzülüp sinirlenmenin de herhangi bir anlamı yok. Onun için açık olmalısın. Evet sevgili ikizler. İkizler birçok konuda şifa bulacaksın, hareketleneceksin. Ee, aynı zamanda ailenle beraber de şifa bulacaksın. Ruhen yara aldıysan evet, e, burada da aynı şekilde şifa bulacaksın. Fakat olumsuz enerjileri çok kendinde toplamışsın. Nedir bu? Akşam eve yorgun gidiyorsundur. Evde kırılan dökülen çok fazla şey vardır. Sakarlıklar ve işlerinde gecikmeler vardır. Bunları toparlayacağız. Bunun için de öncelikle bir kaya tuzuyla şöyle e, vücudunu bir yıka, üzerindeki olumsuz etkileri at, silkelen ve toparlan, evini de silersen harika olur. Bu şifa o kadar güzel bir kağıttır ki sevgili dostlar. E, ikizler ne yapacak? Birçok konuda mutlu olacak. Maddi yönden mutlu olacak. Aşk yönünden mutlu olacak. Belki de zıp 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 yerinde duramayacak. Evet sevgili yengeç. Bakalım yengeç, sen de empati yapman lazım. Biraz sinirli ve gergin bir e, ortamdasın. Kendini ifade etmekte sıkıntı yaşayabilirsin veya işler istediğin sistemde ilerlemiyordur. Bu da canını sıkıyordur ve suçlu arıyor olabilirsin. Patronsan elemanı suçlayabilirsin.
Veyahut da ailenden birisini suçlayabilirsin. Ama ne dedik? Aile, yanımızdakiler çok çok önemli. Her şeyi, herkesi sevmelisin. Kendini ve diğer canlıları da sev ki sinirli olma. Bakın bu çok önemli. Sinirle kalkan zararla oturur. Onun için yumuş yumuş olalım derim ben yengece. Çünkü atlatacağız değil mi? Empati yaptığımız zaman, kimsenin kalbini kırmadığımız zaman atlatacağız. Sevgili Aslan, Aslan bu dönemde dualarını bir gözden geçirmen lazım. Dualarını gözden geçirmen lazım derken hangi istek üzerine dua ediyorsan yön değiştirmeye bir bakman gerekiyor. Farklı alternatifleri de denemen gerekiyor. Ve üzerindeki stresi atmalısın. Evet Aslan, lütfen e, niyetin için burada dua da vermiş. Bunu da yapmak istersen yapabilirsin. Çünkü isteklerinde olumsuzluklar söz konusu. E, bir bakmalısın, mantığını devreye koymalısın. Bir konuyla alakalı, aşkla ilgili mesela çok mu ısrar ediyorsun ama bir türlü olmuyor. Farklı faktörler de e, var demektir ve daha iyi bir şekilde daha güzel olana yönlendirileceksindir. Israr edip kendi canını yakma. Evet sevgili Başak. Bakalım, harikasın. Ee, Başak, ailenle ilgili tüm sorunları halledeceksin. Zaten bu yeni aya e, girdiğimizden dolayı birçoğumuz ailemizin işlerini halledecek ve e, ailemizle ilgilenecek. Ani öfkelerden lütfen sen de uzak durmalısın. Aileni koruyayım derken başkalarıyla kavga etmene gerek yok. Ve ailene zarar vermiş olan çocuğuna veya işte senin ilişkine, evliliğine, anneye, babaya, bunlar hakkında konuşup bunlara zarar vermiş olan insanlarla bir arada olmaman gerekmiş olduğunu çok çok daha iyi anlayacaksın. Evet sevgili terazi, bakalım. Terazi, birkaç zamandan beri sen sıkıntılar yaşıyorsun. Evini lütfen temiz ve düzenli tut. Evindeki başkalarının vermiş olduğu kullanılmış hediyeleri kullanma lütfen. Bunlar da olumsuz enerjiler yayıyor ve durduk yere sıkıntı yaşıyorsun. Her yerde kendini sinirli hissediyorsun. Bunun için e, üzerindeki nazar ve olumsuz etkileri, sinir etkisini de atmak için tütsüye başvurabilirsin. Evet, terazi biraz dengesini yitirmiş. Bu dengeyi toparlaması gerekiyor. Sırada akrep var. Wow, birçok akrep evlilik e, yolunda ilerleyecek. Ani bir şekilde evlilik teklifleri alabilirler veya edebilirler.
Ee, yakınındaki insanların mutluluğuna da şahit olacak olarak gösteriyor. Yani akrebin çevresinde inanılmaz boyutta hareketlenmeler söz konusu. Ama burada evlilik çıkmış. Eğer evli bir akrep iseniz kendi evinizle daha çok ilgilenip eşinizi hiç kimseyle karşılaştırmadan sarıp sarmalamanız gerekmiş olduğunu da rahatlıkla söyleyebilirim. Sevgili yay. Evet. Yay, harekete geçebilirsin. İç sesine güven, kendini ifade etmen harika. Bir süredir aklında olan bir türlü adım atamadığın konu için kendine güvenip harekete geçmelisin. Mesela eşinden, ailenden uzaktasın. Evet, gidip e, yapabilirsin. Onlarla beraberliğini kurtarabilirsin. Herkese destek çıkabilirsin. Bu güç senin içinde. İş konusunda, para konusunda hiçbir şekilde korkmana gerek yok. Sakinliğini koru. Evren senden yana, altıncı hissiyatın çok fazlasıyla açık. Ne düşünüyorsan, kimin hakkında ne hissediyorsan doğrudur. Oğlak. Bakalım yeni ay Oğlak'a nasıl geliyor? Şimdi Oğlak koşulsuz sevmiş olduğu için e, burada senin kendini ve başkalarını her ne olursa olsun eleştirmeden, hani Oğlak der ya, ben sana söylemiştim bunu yapma, bunu yaptım, bunun için oldu. Yani burada koşulsuz sevmen gerekiyor ki karşındaki insana koşulsuz olarak kabul etmen gerekiyor ki sürekli eleştirdikçe sorunlar yaşıyorsun. Burada senin evliliğinle, aşkla, sevgilinle veya ailenle bir takım sıkıntı ve sorunlar yaşamış olduğunu gösteriyor. Burada babayı suçlayabilirsin, bana çok kızıyor. Anneyi suçlayabilirsin ama lütfen önce onları olduğu gibi kabul etmen gerekiyor. Çevrendeki arkadaşlarını da olduğu gibi kabul ederek her şeyi toparlayabilirsin. Eleştirisel yaklaştığın zaman mutsuzluk senin yanında olacak ama yenilenmen gerekiyor yeni ayda. Benim dediğimi yapmanı istiyorum Oğlak senden. Kovaya bakıyorum. Kova, sen ayağa kalk. E, depresyonunu hemen bir kenara atıyorsun. Kim seni üzdüyse onunla muhatap olma. Ve içine dön. E, kendine dön. E, çünkü sen o kadar çok güçlü güçlüsün ki yapman gereken her neyse yap. Kafandaki soru işaretlerini artık sil. Sevgilinle mi sıkıntı ve sorunlarım var? Neden böyle yapıyor? Neden beni aramıyor? Neden iletişimimiz böyle? Demek ki bu ilişki toksitti ve bunun bitmesi gerekiyor. Yeni ayda ayağa kalkarak hayatını tekrardan gözden geçirip düzenlemen gerekiyor. Ve asla Üşenme, erteleme, hayatından vazgeçme. Zaten güçlüsün, daha da çok güçleneceksin. Ayağa kalk, depresyondan hemen çıkıyorsun veya umutsuzluktan hemen çıkıyorsun. Bu yeni ay sana bunu gösteriyor. Balık, balıklar da bir anda cesaretini toplayacak. Risk almaktan korkma balık. Her ne konuda niyet ediyorsan, aşk mı, iş mi, yer değişimi, korkusuz olacaksın, kararsızlığı bırak ve cesur ol, başaracağını göreceksin. Sevgiline kendini açabilirsin, başarılı olacaksın. Hoşlandığın kişiye kendini açabilirsin. Ne istiyorsan bunu gerçekleştireceksin. Mal mı almak istiyorsun? Hemen para olaylarını gözden geçireceksin ve taksitle veya başka bir şekilde önüne çok güzel şans ve imkanlar gelecek. Evet sevgili dostlar, yeni ayda yenilenelim.